Yüzünü elma ile gizleyen bir adam ya da elmanın arkasına gizlenen bir yüz mü demeliyim? Rene Magritte'in İnsanoğlu tablosunda gerçeklik bir meyvenin arkasında saklıdır. Peki bu elma bir masanın ortasında olsaydı, o masanın çevresinde kimler otururdu dersiniz? Eminim ki Newton'dan Pamuk Prenses'e, Adem ile Havva'dan Steve Jobs'a, Rene Magritte'den William Tell'e kadar herkes olurdu. Her biri masaya uzandığında elma farklı bir anlam bulurdu. Kimi için bilgeliği, kimin için günahı, kimi için ise aşkı. Peki Magritte bu elmada ne anlam buluyordu? Belki de her şeyin bir görünen yüzü vardı, bir de gizlenen anlamı. Ya da bu Magritte'in otoportresi değil de günümüz modern insanının portresiydi. Kimliğini gizleyen, gerçek yüzünü göstermeyen, filtrelerle yaşayan günümüz insanının.